Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz?
Ee, iki katlı evimizin ev turunu yapıyoruz.
Evet, ev turu yapıyoruz arkadaşlar. Ee, şu an çocuklarımız oyun oynuyor ee, oturma odasında. Biz de video çekelim dedik. Tabii ki de yeni evimiz burası bizim.
Evet.
Ee, hemen ilk başta böyle e, burayı anlatmama gerek yok zaten arkadaşlar.
Evet.
Böyle giriş yeri zaten. Burada bir tane böyle çalışma yerimiz var. Ee, bazen burada çalışıyoruz biz. Böyle kahve falan var ama içi gözükmüyor.
Neyse.
Burada böyle ben çiçekleri aşırı aşırı severim. Her yerde çiçek bulunur. <laughs> bulunur. Her odada böyle ışıklarımız falan var.
Ay.
Işıklandırma fazla bu evde. Yani fazla değil mi? Ee, burada halılarımız var. Bir sürü halı koymuşum ben de maşallah. Ee, burada dolabımız var. Yemek yeri, yiyeceklerimiz falan var. Kapatılsın gerizekalı. Burayı anlatmama gerek yok zaten. Burada yerler var. Burası bir şey söyleyeyim. Bunların içinde tarifler yazıyor söyleyeyim. Burada oynayanlar varsa. Ee, burası da yemek yeme, yeme alanımız arkadaşlar. Ee, bu arada böyle perdelerimiz falan var. Bu yamuk olmuş, ters olmuş da.
Şu, şu masada çocuklarımız yiyor. Şu masada da e, biz yiyoruz.
Evet. Burada böyle bir tane dolabımız var. Ve geldik o odamıza. Burası bizim oturma odamız ve çocukların oyun oynuyor. Anne çık ya şuradan.
Evet anne ya.
Tamam Jax, çıktım Emily'yim. Ee, bunun ismi Emily. Diğer çocuğumuzun ismi de Jax arkadaşlar. Benim ismim Benim ismim neydi lan? Alex. Benim ismim de Olivia. Burada oyun oynuyor çocuklar.
Olivia.
Kızım sen erkek misin de bu oyun oynuyorsun? Sana ne anne? Anne sana diyen ilk çocuk. <laughs> Hem de Toca Boca'da. Görmüş olduğunuz gibi burayı detaylı anlatmaya gerek yok. İnşallah buraya bambular basmaz. Çünkü burada bambu. Bambular ne alakalı lan? Panda.
Pandalar basma.
Neyse. Ee, basamazlar zaten. Çünkü pandalar çok aşırı tembel hayvanlar ve e, isterseniz açlıktan ölsünler. Göç ezme, göç etmezler.
Evet.
Neyse, burada benim böyle tuvalet var. Benim değil ya. Hepimizin tuvalet tuvaleti var burada. Burada böyle klozet falan var işte. Buraya zırt pırt geçelim biz burayı. Burada bir tane maskelerimiz falan var. Böyle bu çocuklarımız için, burada benim için. Benim sadece tatlım. Burada bizim böyle toplarımız falan var. Bunlar için.
Hadi ikinci kata çıkalım. Evet, geldik ikinci katımıza.
Evet.
İlk önce şuraya anlatalım biz arkadaşlar. Ay.
Ben bu arada evini ilk defa görüyorum.
Ha, benim mi? Neden?
Evet. Ben çıkar.
Burada sus canım bir sus. Burada çekmecelerimiz var arkadaşlar. Burada yüz dört bort bir şeyler var. Burada havuzumuz var. Ee, kış ayındayız ama yine de olsun. Ee, burada böyle oturma yerimiz var. Hızlı hızlı anlatıyorum ki video çabuk bitsin abi ya. Ben video çekmeyi fazla <laughs> sevmiyorum. Hele hele editlemesi ne yap çok gıcık ettiriyor beni. Dediğim gibi burada çiçek çiçek var hala. Çok severim ben çiçekleri. Doğum gününde bunu çiçek alın ha.
Şey, ben de papatya çiçeğini seviyorum.
Ee, neyse hadi gidelim biz o zaman. Diğer odaya. Diğer odaya.
Yine kamera, kamera, kamera.
Her, her yerde kamera var. Şurada bile kamera var.
Burası bizim odamız değil mi?
Evet, birisi bizim odamız. Annesinin değil tatlım. Alex'le benim. Burada çiçek tabii ki de.
Ay şu pijamayı falan nereden aldın sen ya?
Şurası. Burada dediğim, burada kitap okuma yerimiz var. Biz kitap okuyoruz arkadaşlar. Bazen burada
Şey ben, abla senin bir şey söyleyeceğim sana.
ne?
Senin saçının e, bir bir kısası ben benim saçımın saçımda var.
Neyse. Burada da e, Alex'in telefonu var.
Evet.
Ben gelmişken ben de telefonumu bırakayım.
Evet.
Bu hafta böyle dediğimiz gibi kitap okuyoruz ya.
<coughs>
Burada kitaplar falan var, defterler. Burada paralarımız falan var, bakmayın. Cüzdanımız falan var. Burada yatağımız var. Zaten. Ee, Burada kıyafetlerimiz falan var. Şurada şey var. Bir tane kıyafetim kalmış.
Onu aldım ben.
Aa, bakın burada da şeyimiz var.
Tokalar.
Sen şunu biliyor musun?
Bilmiyorum.
Tam anlatayım. Neyse arkadaşlar, biz o zaman e, Jackson odasına geçelim hemen.
Evet.
Bir yanımızda da Jackson odası var.
Şuna bak, bilgisayar almışlar.
Evet, bilgisayar var. Açık unutmuş ama neyse. Kendi tek başına oynuyor sadece nedense. Burada kıyafetleri var işte. Burada da böyle resimleri falan var.
Resimleri mikrop resmi çizmiş.
<clears throat> Evet, burada da bakın bu karakterin ismini bilmiyorum ama bu karakter aşırı bağlı. Yani çok burada görmüş olduğunuz gibi kırtasiye malzemeleri var.
Mesela ben bu şeyi, bu karakteri çok sevdim. Baksana ördek var.
Burada da köpekli bir tane şey var. Gece lambası ve normal lamba böyle.
Emziği yeşil.
Emziği de var, yeşil. Ama bu çocuklar birinci sınıfa gidiyor. Nasıl emzik alıyor?
Oğlum, lan bu ne? Şey
Çantası var. Burada yatağı var. Yatak bulamadık ona uygun.
pembe mavi.
Evet. Burada da tablet var işte. Geçelim buralara.
Oyun konsolu gibi tableti var.
Ve kedimiz Kugi. Kugi uyuyor.
O kedi kim ya?
Çok tatlı değil mi? İki tane şey var maşallah. Ye bakayım.
Diyor. Hadi. Hadi sen yat. Ben fazla açtım ama. Hadi.
Ben bu arada arkadaşlar şeyin
Ve son olarak kızımızın Emily'nin odası var. Burada oyuncak kutusu var. Oyuncak sandığı. Çok tatlı oyuncaklar falan var. Burada böyle şey video çekme şeyi var işte ama. Burada tableti var. Fazla para verdik ya biz buna. Böyle şeyleri var arkadaşlar. Bunlar çok bağlı. Bizim çocuk kardeşimin de kanalı var. Şurada görmüş olduğunuz gibi.
ama hiç videom yok. Atmaya çalışsam bile atamıyorum.
Burada çantası falan var. Kırtasiye malzemeleri burada da. Şapkaları falan var. Şu alt kısmı dolu dolmadı. Burada da lambalarımız var. Lambası var çocuğumuzun. Burada yatıyor işte. Burada da emzik falan var. Neyse. Arkadaşlar bunlar çok tatlı. Çok bunları. Burada da kıyafetleri var arkadaşlar. Neyse. Videomuz bu kadardı. Ee, beğeni atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kanalımıza diyecektiniz. Z. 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 İkimizin çünkü. Evet neyse. Videomuza like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın ve bay bay.
Bay bay.